Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle çikolata topları yapacağız. Bunun için iki adet kakaolu kekimiz var. Hazır kek. Hindistan cevizimiz var. Yarım paket veya iki yemek kaşığı tepeleme margarinimiz var. Bir adet bitter çikolatamız var. Toz kakaomuz var. Şimdi yapımına geçiyoruz. Evet, öncelikle yarım paket margarinimizi tenceremize aldık. Eritiyoruz. Evet, yağımız eridi. Altını kısıyoruz. Şimdi içine bitter çikolatalarımızı kırıyoruz. Yavaş yavaş bunlar da eriyecek. Altını birazcık açtık. Evet. Kapatıyoruz altını. Yağın sıcaklığıyla çikolatalarımız iyice eriyecektir. Çikolatalarımız eridi. Şimdi diğer aşamaya geçiyoruz. Evet, şimdi kakaolarımızı parçalıyoruz. Kakaolu keklerimizi. Bunu erittiğimiz çikolatayla margarinle erittiğimiz sosu sosla karıştıracağız, yoğuracağız. Evet, şimdi erittiğimiz malzemeyi döküyoruz üzerine. Evet.
Tamamdır. Şimdi bunları küçük topla, biraz bekletip soğutabiliriz de. Ebatı kendiniz karar verin. Büyüklük. Bir ceviz büyüklüğünde yeterlidir sanırım. İstediğiniz daha farklı şeyleri de bulayabilirsiniz. Badem ezmesi olabilir. Antep fıstığı olabilir.